He, halıya şöyle. Kolu, kolu ufaktan bıraktım mı? Bırakamam böyle.
Tamam.
Ama eli basar, hele onu çevir. He?
Yok, sen bırak. Yok yok, zor olur.
Yok, ondan değil. Bir bakayım bana. Çekmeye gerek yok. Bir orada tutuyor.
Abi.
Yok, onu tutsam da içeride.
Bunu sökerim, bak bunu sökerim.
Hı?
Buradan vurup direkt istiyorsa bu kola kırlar.
Hı, o oradan çok
Biri sök, doğru. Biri sökebilir.
Bunu sökeyim diyorum işte.
Sök, birini sök.
Oradan Alyana gerek yok.
Alya var mı üstünde?
Sen
Ceket, ceketi gelir zaten şu an.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi benim şahsi alanıma benden izinsiz, bütün söylemlerime rağmen odanın kapısı kırıldı.
Şey yapalım. Sandalyeler alabiliriz.
Lütfen özel eşyalarıma dokunmayın. Ben toplamasını şu saatten sonra özel eşyalarıma kesinlikle dokunmuyorsunuz.
Şunları arkadaşlar alın. Özel eşyanız, çantanız var üstünüzde.
Ee, çantam yok yanımda. Arkadaşlar buradaki bütün malzemeler benim şahsi eşyalarım. Dolapta şahsi eşyalarım var gördüğünüz gibi.
Şunları aşağı indirelim.
Bütün her şeyi bu şekilde, bütün her şeyi eşyalarım.
Bu şey e, masa parça parça mıydı, kapıdan çıkıyor mu?
parça parça.
Ha?
Yok böyle bütün.
Hı?
Tek bütün.
Bu kapıdan çıkıyor mu abi böyle?
Yok. Hı?
Bu nasıl girmişmiş buraya zamanında?
Ters çevirmemiz lazım.
Tamam, ters çevirelim hadi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görevi kötüye kullanıyor. Şu an arkadaşlar da buna e, bu e, ortak oluyorlar.
Bütün eşyaları şurada yemekhane masasının üstüne koyun abi.
Arkadaşlar da kendisine ortak oluyor şu an.
Yemekhane masasının üstüne koyun.
E, bütün söylemlerine rağmen burası sanki kendisinin özel okuluymuşçasına.
Gel Benan Hanım gel.
Kalsın, bunu hallederiz. O kalsın, acelesi yok onun.
Masayı çağırma çünkü.
Bunu indirmeye gerek yok. Burada dursun.
He?
İndirmeye gerek yok. Dolapları zaten indirmeye gerek yok. Dolap var aşağıda. Benan Hanım. Burayı sen dursun.